Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız.
Cause you got that. Cause you got that. I like you, cause you got that something that I need in my life. So give it to me. Cause you got that. Like you, cause you got that something that I
Gördüğünüz üzere burada kutularım var. Hemen dükkandan oranımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar özel tek mail kutusunu da alacağız. Burada mail kutudan oranımıza bakıyoruz. Ve oranımız %0.1104. Yani bayağı karakter çıkarmamız gerek. 6 karakter yaptım bu arada. Yani gördüğünüz üzere 5 tane karakterim 300. Bir tanesi 169. O da yanında dükkana gelmişti. Ücretsiz kutu olarak onu açmıştım. Oradan çıktı. Bence süper enderleri falan fullememiz lazım. Bu arada yukarıda bulun bile değil gördüğünüz üzere 250 kupadan itibaren böyle Jessie'miz var, Bro'muz var. Bunları da şimdi alacağız. Ama ilk başta küçük kutulardan bir başlayalım. Size yani biraz kısalım. Yani karakter çıkaracağımızı düşünüyorum. Zaten oranımız da fırlamış bir durumda. Yukarıdan karakterlerimiz 3 tane hazırda var. Ama daha fazla karakter, yani süper enderleri en azından çıkaralım. Bayağı da büyük ihtimal altın, bilet falan kasacağız. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle kutu açalım isterseniz videoya atıp kanala abone değilseniz olabilirsiniz. Oo, Carl geldi lan. İlk süper enderimiz Carl. Sevdiğim bir karakter. Yani bir 10 kutu olmadan çıkartmamız çok iyi oldu bence. Karakterlerimizin seviyesi hızlı bir şekilde yükselsin. Carl da abansın, yani süper ender biraz daha fazla abanabilir. Zaten 4 tane ne vardı? Bir tanesini verdi şimdiden. Şimdi arkadaşlar biraz küçük kutu ve büyük kutulara ara verip yukarıdan kupa yolumuzdan devam edelim. İlk başta bedava savaşçı bulumuzu alalım. 250 kupa ödülümüzü. Ve bulumuz gelmiş oldu. Hemen savaş kutusunu buradan açalım. Buradan karakter verir mi? Vermez. Biletli özelliğimizi açmış olduk. Alt tarafı geçildi. Biraz ileride de öbürünü açacağız. 25 olarak bunu yeni çıkarttığımız Carl'ımıza verelim. Ama buna da verebiliriz ya. Neyse fark etmez. Carl'a verdim. Carl'ımız yükselsin. Buradan evet bir falan verdi ve ikinci kupa yol karakterimiz de Jessie almış olduk. 50 altınımız ve 25. Bunu Jessie'ye verelim. Jessie'miz direkt ben ikinci seviye olsun. Birazdan yükseltmeye de yapacağız arkadaşlar. Büyük kutu açalım bakalım. Büyük kutudan karakter veriyor musun? Carl ve Bull'a abandı. 50 altının diğeri yine verdi. Carl, Jessie yeni çıkarttığımız karakterler yine özel etkinlik. Evet, burada atmış olduk ödül avında. Hemen 25 bunu kime verelim? Bunu da Barley'e verelim lan. Barley yükselsin. 50 altın 10 bilet. Savaşçı Brock.
Üçüncü kupa yol karakterimiz. 50 altınımızı yine alalım ve savaş kutusu. Buradan karakter vermesinden beklemiyoruz. Bunu da direkt ben Bro verelim. Brock'ta abanılsın. 50 altın 25. Bunu kime verebiliriz? Biraz da eski karakterlerimizi verelim. Shelly mesela. Shelly verelim. Büyük kutu bundan karakter verelim bakalım. Verdi. Pam. Oğlum zaten öyle 3 yazdı ya. Biraz fazla tık hakkı verdi gibi hissettim ve Pam'i vermiş oldu. İlk destansımız yani bu kupalarda 1700 kupada yani bayağı iyi oldu. Burada arkadaşlar dediğim gibi daha fazla sandık açalım isterseniz, kutu açalım isterseniz yani like atıp kanala abone olabilirsiniz. 5 karakter şimdi yani bayağı iyiyiz. 38 kutu ve 3 tane de büyük kutumuz var. Bu arada oranımız 60 mı veya düşme olmuş mu ona hemen bakalım. Bu arada buradan da mega kutumuz var. Onu da açacağız birazdan. Düşmüş biraz ya ama önemli değil. Sonra da satmayı düşünüyorum mega kutuyu. Belki karakterimiz biraz daha fazla verir diye. Yani karakterimiz güç puanı fazla verirsin diye. Yeni çıkan karakterimiz olursa onlara versin. Efsane verir mi diyeceğim de yani verme olasılığı var. Zaten gördük. Bu kupada yani efsane çıkartırsa bayağı iyi olur. Bakalım süper enderlerimiz hala verilmedi. Yani 4 tane karakter arasından 3 tanesi daha yok. Onları verse Supercell bayağı iyi olur. Veya destansı olur Bibi falan. Onları da verebilir. Bakalım çıkmayan karakterimiz yani bir daha bakalım. Gördüğünüz üzere burada kupa yolları geçelim. Poco, Rico, Daryl falan yani enderlerimiz yok. Piper'ımız yok. Yani bunları da verebilir. Gizemli efsanelerimiz yok. Onları zaten çok nadir bir olasılık olduğu için onları söyleme bir gerek duymuyorum. Ama verirse yani mutlu oluruz. Ve Penny verdi. Süper Ender'imizin ikinci karakterimiz Süper Ender'imizden Penny. 6 karakterden bayağı fazla verdi yani. Beklemiyordum bu kadar fazla vereceğini. En fazla yukarıdaki ne alırız bir de 2 tane karakter verir diye düşünüyordum. Verdiği karakter destansı oldu biraz önce yani Penny'miz verdi. 1100 kupalarda bayağı iyi oldu. Jeton katlayıcımızı da aldık. Jeton katlayıcımız da bayağı fazla olacak bu arada. Hafta sonu özel etkinlikte kastıktan sonra biraz da sandık kasarız. Yani bayağı fazla kasıp yine sandık biriktiririm. O yüzden arkadaşlar yani sandık biriktirmeyi açmamı isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve Bibi! Oğlum lan ne oluyor? İkinci destansı. 7 karakter. Birinci yani 6 karakterim vardı 13 oldu. Supercell valla beni çok şaşırtıyorsun. Yani bu kadar fazla karakter vereceğini hiç düşünmüyordum. En fazla 5-6 ile çıkarız diye düşünüyorum ben buradan. Yine bir karakter veriyorsun. Artık yani efsane verirse şaşırmam yani. Bu kadar şey yapıyorsa artık. Veriyorsa bu kadar karakter. O zaman gizemli efsane de verir. Bu arada bunların da güç puanı falan abansa iyi olur ha.
Bunları da geliştirelim. BB falan. Benim en iyi silahım mesela 4. seviye. Burada 1. seviye. Bir şey fark etmez aslında ya. Vuruş çok fazla fark etmez. Zaten savaş topladığında bitiyor. BB verdi ve jeton katlayıcı. Şimdi arkadaşlar küçük kutularımız bitti. 3 büyük kutumuz var. Büyük kutulara bakalım. Ve Poco. Ender. Enderler fullendi. Etnik Beat ve Elmas. Elmasım 0'dı. 16. Altınım da 400 falandı. Yine karakter verecek bence. Vermedi. Yani çok da şımarmayalım. O kadar verecek diye düşünmeyelim. Hadi bu sefer verir mi? El Primo ve 11 altın. 11 elmas. Ne altından? Altından bir ara. 30 oldu. Ve 8 karakterimiz var bakalım. Oranımıza son kez bakacağız. Oranımız. Baktık. Oranımız 864 düştü. Bence düşmeye arttı. Yani 8 tane karakter çıkarttık. Son olarak da mega kutumuzu açacağız. O zaman arkadaşlar hemen like atıp kanala abone olduysanız açıyoruz. Bastım. Bakalım 6 arası kesinlikle karakter geliyor. Bastım. 5. Neyse artık süper seviye demeyelim. Yani o kadar karakter verdi. Etkinlik bir etki verdi ve gördüğünüz üzere sonuç bu. Çıkarttığımız karakterleri son kez göstereyim sizlere. Bu yola bu karakterleri çıkmıştık. 6 karakterimiz vardı ve videonun sonunda gördüğünüz üzere şöyle bir 8 karakter daha eklendi. Bull, Jessie, Brock, Poco, Penny, Carl, Pam ve Bibi. Çıkmayan karakterlerimiz Rico, Daryl, Piper, Frank, Mortis, Tara, Jin, Spike, Crow ve Leon kaldı. Yani destanslardan iki tanesini çıkartmak bence bayağı iyiydi. Süper enderlerimizi fullledik. Normal enderimizi fullledik. Süper enderlerden de iki tane çıkmadı. Onları da yakın bir zamanda yine kutu açılımı yaparsam o zaman çıkartırız. Hemen arkadaşlar o zaman yükseltmelerimize başlayalım. Kaç altınımız vardı lan bizim? 2595. İlk olarak yeni karakterlerimizden bir yükseltelim. Carl'ımızı yükseltelim ve 3 seviye yükseldi lan. Güzel. Penny'yi de yükseltelim. Penny'miz 3. seviye kadar yükseldi. Brock 4 oldu. Ama 75 vermiştik ya, o yüzden de büyükten. Jesse'miz 4 oldu. Bull kaç oldu? Bull da 3 oldu. Poco'da bir şey yokmuş. Yanlış Poco'ya bastım. Rosa yeni çıkartmıştım yani ama hiç yükseltmemiştim. Herhalde hepsini yükseltebileceğiz. Bu kadar altımız olduğunu düşünüyorum zaten. Seviye çok yüksek değil. Barley'i de 5. seviye yaptık. El Primo'yu da 5. seviye yapmış olduk ve bütün hepsini yükseltebildik.
Ha, basmadığımız karaktermiş o da. Bu da pemmiş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Seviyelerimizi son olarak bir falan yükselttik. Seviyeleri yani iyi oldu bence. Bunları da iyice kasarım. Seviyeleri biraz daha yükselmiş olduğu için 0 kupada 4. seviye falan. Herkes birinci seviye olurken ben indirim rahat bir şekilde. Neyse arkadaşlar, bu videomu kadardı. Daha fazla kutu açılımı isterseniz dediğim gibi videoya like atıp kanala abone değilseniz onu unutmayın. Kendinize çok yakın. Hoşçakalın ve bay bay.